Şimdi KÇÇ hesaplamalarına başlıyoruz arkadaşlar. KÇÇ dediğimiz çözünürlük dengesidir. Ben size ne demiştim? Eğer bir konunun önünde veya sonunda denge kelimesi geçiyorsa denge demek zıtlıklar demektir. Yani zıtlar bir arada olacak. Zıtlar bir arada olacak arkadaşlar. Ne demek şimdi zıtlar bir arada olacak? Çözünürlük neyle alakalıdır? Çözünmeyle alakalıdır. Çözünürlük çözünmeyle alakalı. O zaman çözünmenin zıttı nedir arkadaşlar? Çökmedir. O zaman bir kabın içerisinde hem çözünmüş bir kabın içerisinde hem çözünmüş madde olmalı hem de çökmüş madde olmalı. Yani şöyle bir görüntü olmalı. Dipte de katı olmalı. O zaman biz bu bahsettiğimiz karışımı ne olarak adlandırıyorduk? Aşırı doymuş çözeltilerde bahsediyorduk. Aşırı doymuş çözeltilerde arkadaşlar, aşırı doymuş çözeltilerde bakın ne olacak? Çözelti dipteki katısıyla dengede olacak. Yani ne kadar katı karışıyorsa, ne kadar katı çözünüyorsa o kadar çözeltiden o kadar katı da çökmüş olacak arkadaşlar. Biz KÇÇ hesaplamalarında sevgili arkadaşlar 3 ortama dikkat edeceğiz. Birincisi saf su içinde çözünmeden bahsedeceğiz. İkincisi ortak iyon içeren çözünmeden bahsedeceğiz. Bir üçüncü daha var arkadaşlar. Bu da seçimli çöktürme diye bir kavramdır. Fakat bu seçimli çöktürmeden bahsetmeyeceğiz. Çünkü üniversite sınavında bunlardan artık karşımıza çıkmıyor. Saf suyun içerisinde bir madde çözünüyorsa, mesela X, Y gibi bir madde çözündüğü zaman X artı Y eksi olarak çözünecektir. Yani katıdır. K neydi? Ürünler bölü girenlerdi. Ürünlerde X ve Y vardır. Girenlere de X, Y katısı yazılacaktı. Fakat katılar denge reaksiyonuna yazılmadığı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları eliyoruz. Demek ki KÇ dediğimiz zaman, KÇÇ dediğimiz zaman sadece iyonlarını yazmış oluyoruz. Ortak iyonda ise arkadaşlar diyelim ki X, Y maddesiyle bu suda bu çözünmüş olsun.
Bir de Y maddesi var. Diyelim ki bir de X, Z maddesi olsun. Burada X ve Z de çözülmüş olsun. Bakın biz benden istenen soruda bahsedilen veya soruda verilen, istenen veya verilen hangisi soruda varsa KÇ denklemini yazarken arkadaşlar ne yapıyorum? Ortak iyonları da yazıyorum. Ortak iyonda genellikle eklenen ihmal edilir ya da biz bunu daha teknik bir ifadeyle konuşursak molaritesi küçük olan ihmal edilir. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir inceleyelim bakalım. Çözünürlük. Çözünürlük demek belli bir miktarda maddenin belli bir miktar suda veya çözücüde çözünmesidir. Biz burada birimini molarite olarak alıyoruz. Çözünürlüğün birimini biz burada ne alacağız arkadaşlar? Molarite olarak alacağız. Bir madde suya atıldığı zaman az çözünüyorsa, bakın bir sorunun KÇ sorusu olduğunu nereden anlayacağız? Bize şunu diyebilir. Bu madde suya atıldığında az çözünüyor diyebilir. Veya çözünürlüğü ihmal diyebilir. Bakın ya az çözünür der veya çözünürlüğü ihmal der ya da çözünme çökme dengesi vardır der veya direkt soruda KÇÇ değerini verir. Böyle bir bu bahsettiğim 1, 2, 3, 4 terim de kullanıldığında bu soru KÇÇ sorusudur. Ve KÇÇ sorularında iyonlar çarpımı, bakın benim şu yazdığım aslında nedir? K iyondur. İyonlar çarpımı KÇ'ye soruda verilecek olan denge eşitse o zaman bu çözelti tamamen doygun bir çözeltidir ve buradan sorudaki işlemler yapılır. Demek ki bir çözeltinin doygun olup olmadığını nereden biliyorum? Ya soruda kendisi söyleyecektir ya da benim yazdığım iyonlar çarpımı K değerine, KÇ değerine, KÇÇ yani çözünme çökme dengesine eşit olacaktır. Hocam eğer Ki çok büyükse ne olacaktır? Ki çok büyükse bu aşırı doymuştur. Ki eşittir KÇ oluncaya kadar, yani iyon fazlaysa eşitlik oluncaya kadar çökme olacaktır. Eğer iyonlar KÇ'den küçükse arkadaşlar, iyonlar KÇ'den küçükse bu çözelti doymamıştır. Tepkimenin biraz daha sağa kayması lazım. Yani iyonlara ihtiyacım var demektir. Yani geçen ders gördüğüm Ki eşittir KÇ Q soruları vardı ya, yalancı denge. Geçen ders anlattığımız yalancı dengenin bir devamıdır.
Şimdi arkadaşlar esas unutmamanız gereken saf suda ve ortak iyonda çözünmeler vardır. Bakın şimdi katılar aynen denge denkleminde olduğu gibi katılar ve sıvılar çözeltilerde zaten çökme olduğu için yazılmayacaktır. Bakın burada ürünler bölü girenler Ca'nın katsayısı 1 olduğu için üssü 1'dir. CO3'ün katsayısı 1 olduğu için üssü 1'dir. Bakın şuna bakalım. Bakır 2 hidroksite bakalım. Bakırın katsayısı 1 olduğu için üssü 1'dir. OH'ın katsayısı 2 olduğu için karesi olarak alınır. Sakın şunları kare küp diye almayın arkadaşlar. Sınav heyecanından bu hatayı yapanlar oluyor. Dikkat edin. Şimdi gelelim. Bir örnek verelim. CuBr katsının saf sudaki, saf su ne demek? Yani ortamda ben bu katıyı attığım zaman H iyonuyla OH iyonu hariç onları ihmal ediyoruz zaten. Ortamda bakır ve brom iyonları varmış saf suda. Bunun çözünürlüğü bana sorularda KÇ varsa çözünürlük dediği anda molarite demektir. Peki arkadaşlar bir tuz suda çözündüğünde X, X, X olarak çözünecektir. Niye? Bunun katsayısı 1 ise burası da 1'dir, burası da 1'dir. Dolayısıyla bunun KÇ değeri ne olacaktır arkadaşlar? Ortamdaki bütün bakırlar katsayısı 1 olduğu için üssü 1. Ortamdaki bütün bromlara çarpımıdır. Yine katsayısı 1 olduğu için üssü 1'dir. Buradan da x çarpı x diyorum arkadaşlar. KÇ değeri kaçtır? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. O da x kare eşittir. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda x eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çıkacaktır. Mol bölü litre veya molarite çıkacaktır. Benim zaten çözünürlüğe x dediğim için x'i bulmuş oluyorum arkadaşlar. Çinko hidroksit için KÇ'yi soruyor. İkinci örnekte ZnOH için KÇ'yi soruyor. ZnOH 2. Bakın arkadaşlar Zn bu 2 nereden gelmiştir? Çinkodan çaprazlanmıştır. Demek ki yükü artı 2'dir. Zn artı 2 diyoruz. Geriye ne kaldı? 2 tane OH eksi 1 kaldı. Çözünürlüğü vermiş zaten. Yani molariteyi vermiş. ZnOH2 10 üzeri eksi 5 ise Zn yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? 10 üzeri eksi 5 yazıyoruz. Şurası artı 2. Şuraya da 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 yazıyoruz. Çünkü arkadaşlar burası x olursa burası x'tir. Burası 2x'tir. Unutmayın. Katsayılarına sadık kalmak zorundasınız. O zaman KÇ değeri ne olacaktır? KÇ değeri ortamdaki bütün çinkolar çarpı bütün OH'ların karesi.
O da çinko yerine 10 üzeri eksi 5 yazıyoruz. OH yerine de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi yazıyoruz. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 10, 10 üzeri eksi 5 daha 4 çarpı 10 üzeri eksi 15 olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet. Üniversite sınavında ÖSYM'nin iyonlu soru varsa en çok sevdiği soru çeşitlerinden birisi. Bakalım. Soruyu bir okuyun arkadaşlar. Şimdi x artı 2, y eksi 1. Buna göre şimdi x artı 2 ile y eksi 1 bir araya geldiği zaman arkadaşlar biraz kimya bilginizi konuşturun. Bunları çaprazladığınız zaman x, y 2 bileşiği oluşacaktır. Demek ki ben aslında x, y 2 bileşiğini iyonlaştırdığımda x artı 2 artı 2y eksi 1 şeklinde olacaktır. Bakalım x artı 1'e 10 üzeri eksi 3 dediğimde y de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olmalı. Evet, şimdi benim yazdığımla grafik birbirini doğruluyor zaten. O zaman burası 1 ise burası 2'dir. Şurası da 10 üzeri eksi 3'tür. Birebir olduğu için. Şimdi bana ne soruyor? Bu tuzun KÇ değeri nedir? Önce bir KÇ denklemini yazalım. KÇ denklemi nedir arkadaşlar? Ortamdaki bütün x'ler çarpı bütün y'lerin karesi. X yerine 10 üzeri eksi 3 yazıyorum. Y yerine de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi yazıyorum. Buradan da 10 üzeri eksi 3 çarpı karesini aldığımızda 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. Buradan da KÇ değeri kaçmış arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 9'muş. Bakın nerede? Saf bir tuzun suda. Yine suda çözülmüş. Dikkat edin. Doygun bir çözeltinin litresinde 1 miligram CaCO3 bulunmaktadır. Buna göre KÇ nedir? Arkadaşlar KÇ soruyorsa ben size her zaman dediğimi yapalım. Bize AYT sorularında bir soruda eğer yani her zaman yaptığımız işlemin dışında ekstra bir işlem soruyorsa önce isteneni yazalım. KÇ yazabilmem için kalsiyum karbonatı iyonlarını ayırmam lazım. Kalsiyum karbonatı iyonlarını ayırdığımda molaritesine X, X, X dediğim zaman KÇ ne olacaktır arkadaşlar? Ortamdaki bütün kalsiyumlar çarpı ortamdaki bütün karbonatlar, ona da X, X dediğim zaman X kare olacaktır. Demek ki ben KÇ'yi isterken X kareyi istiyorum. X dediğim nedir? Kalsiyum karbonatın molaritesidir. Peki molarite eşittir N bölü V. İşime yarıyor mu şu anda? Yaramıyor. Gram vermiş. O zaman mol eşittir M çarpı V. İçler dışlar çarpımı yaptım. Yine işime yaramıyor. O zaman mol yerine M bölü MA yazayım. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığım zaman kütle eşittir MA çarpı M çarpı V. Şimdi bu formül işime yarar mı? Yarar. Verilenleri yerine yazalım. 1 miligram arkadaşlar. Bakın 1000 miligram 1 gram olduğuna göre her iki tarafı 1000'e böldüğünüzde 1 miligram 10 üzeri eksi 3 gramdır. Demek ki gram yerine 10 üzeri eksi 3 yazıyoruz. MA'yı soruda vermiş 100. 10 üzeri 2 olsun. Molarite X dedik zaten. Onu arıyoruz. Hacim ne? Litresinde dediğine göre 1 litre. Şuradan 1 yazdık. O zaman X eşittir kaç çıkar arkadaşlar? 10 üzeri eksi 1. Benden ne istemişti? KÇ istemişti. KÇ neydi? KÇ? X kare yani 10 üzeri eksi 1'in karesi, o da eşittir 10 üzeri eksi 2. Bakın arkadaşlar tam AYT mantığında bir soru. Hem molariteyi şu kısmı mesela ayrı bir soru olarak da sorabilirdi. Ama şu KÇ'nin içinde verdiği zaman hem molariteyi bulmanız lazım. Molarite hesaplamalarına hakim olmanız lazım. Hem de KÇ hesaplamalarına hakim olmanız lazım. Buna dikkat edelim. X2Y3'ün sulu çözeltisindeki X iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 molardır. Buna göre KÇ nedir? Hemen arkadaşlar iyonlaşma denklemini yazıyoruz. X2Y3 eşittir 2x artı 3y. Bu 3 x'ten gelmiştir. X'in dibindeki 2 de y'den gelmiştir. Şimdi eğer x 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 ise arkadaşlar, demek ki y de şu ne 2 ile çarpılmışsa burada da 3 ile çarpılmış olması lazım. 3 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. Bu da 1 olduğu için burası da 1 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. Hocam nereden yaptık? X'i yerine koyduk. Şuradaki katsayılara göre değerleri dağıttık. O zaman KÇ nedir arkadaşlar? KÇ ortamdaki bütün X artı 3 iyonlarının karesi çarpı ortamdaki bütün Y eksi 2 iyonlarının küpü. Bunu da arkadaşlar x artı 3 yerine 2 çarpı 10 üzeri eksi 8'in karesi çarpı y yerine de 3 çarpı 10 üzeri eksi 8'in küpü dediğinizde 27 kere 3 4 ne yapar? 108 yapar. 108 çarpı 10 üzeri eksi 24 eksi 16 daha ne olur arkadaşlar? Eksi 40. Çok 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 küçük bir değer çıktı KÇ değeri. 108 çarpı 10 üzeri eksi 40. İşlem hatası yapmadıysak böyle. Gelelim arkadaşlar. Doymuş kalsiyum karbonatın sulu çözeltisinin sertlik derecesi 10'dur. Buna göre çözünmüş halde 1 miligram kalsiyum karbonat içeren 4 litrelik sulu çözeltinin sertlik derecesi nedir? Şimdi bakın arkadaşlar. Saf sudaki KÇ değerinden önce kalsiyum karbonatın molaritesini bulacağız. Diyoruz ki KÇ eşittir. Kalsiyum karbonatı şu köşeye bir iyonlaştıralım. Şu X ise şu X'tir, şu da X'tir. Şu sertlik derecesi 10 olan için işlem yapıyorum. Ortamdaki CA'lar çarpı CO3 eksi 2'ler artı 2'ler. Buradan da arkadaşlar KÇ neymiş? 10 üzeri eksi 10'muş. X çarpı X dediğim zaman bu da X kareye eşittir. X eşittir 10 üzeri eksi 5 molar. Demek ki benim kalsiyum karbonatım 10 üzeri eksi 5 molar olduğunda sertlik derecesi 10 oluyormuş. Şimdi gelelim şu ikinci bilgiye. Arkadaşlar az önce bir formül kullandık. Dedik ki kütle eşittir MA çarpı M çarpı V. Bunu çözeltilerde de söylemiştim. Eğer kütle sorarsa mama ver demiştik. 1 miligram ne kadar gramdı? 10 üzeri eksi 3 gramdır. Gram yerine 10 üzeri eksi 3 yazıyoruz. MA'sı 100 olduğu için yerine 10 üzeri 2 yazıyoruz. Molaritesini bilmiyorum. Bakın şunun molaritesini bilmiyorum. Bu ikinci bilgi. Hacmi ne kadar? 4 litre. Buradan da arkadaşlar x eşittir 10 üzeri eksi 3 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 çıkacaktır. Bu da 10 üzeri eksi 2, özür dilerim, 10 üzeri 2 çıkacaktır. 10 üzeri 2 yukarı çıkarsa 10 üzeri eksi 5 bölü 4 çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle yapalım. 100 çarpı 10 üzeri eksi 5 dersem 100 pardon X eşittir 1 bölü 4 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 5 dersem burada 10 üzeri eksi 5'leri eşit bir şekilde buldum. Şimdi bundan sonra nasıl bir işlem yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir işlem yapacağız. Diyorum ki 10 üzeri eksi 5 molar olsaydı sertlik derecesi 10 olacaktı. Ama ben 0,25 molar çarpı 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olduğuna göre kaç olacaktır? Buradan da arkadaşlar işlemi yaptığınızda sertlik derecesini 10 çarpı 0,25'ten 2,5 olduğunu bulursunuz. Şimdi çözünürlüğe etki eden faktörlerden arkadaşlar sıcaklık etkisi. Sıcaklık etkisi de yine KÇ'ye bağlı olarak değişecek ama eksotermik ve endotermiklerde farklıdır. Yani X artı Y eşittir artı ısı varsa arkadaşlar burada şöyle X, Y yazalım. Katı diyelim. Bakın bu tepkime eksotermikse sıcaklığı arttırdığınızda denge sola kayacağı için KÇ azalır. Sıcaklığı düşürdüğünüzde denge sağa yani iyonlara doğru kayacağı için KÇ artar. Yani endotermik ve eksotermik tepkimelere göre yorum yapacaksınız. Şimdi bir denklem vermiş. Bu denklemine göre katısı ile dengede. Bakın. Bunu gördüğünüz anda zaten diyorsunuz ki bu KÇ sorusudur. Doygun çözelti. Bunu da demişse molariteler çözünürlük olarak alınacak. Sıcaklığı azaltıldığında KÇ artmaktadır. Demek ki arkadaşlar çözünürlük artıyorsa bu ne demektir? Ortamdaki iyonlar artıyordur. Denge sağa doğru kayıyordur. Ne olduğunda? Sıcaklık azaldığında. O zaman ısıyı sağa yazmam lazım ki azaldığı zaman denge sağa kaysın. O zaman X, Y katısının çözülmesi eksotermiktir, doğrudur. Sıcaklık azaltıldığında katı miktarı azalır. O da doğrudur. Çünkü katı biraz iyon ortama göndermek için parçalanacaktır. Sıcaklık azaltıldığında X artı 2 iyonu molar derişimi artar. O da doğrudur arkadaşlar. Çünkü denge sağa kaydığı zaman X artı 2 artacaktır. Saf suda çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artan. Demek ki endotermik. Yani XY2 ısı X artı 2Y eksi. Sıcaklık arttıkça artan tuzun dipte katısıyla dengede sulu çözeltisi hazırlanıyor. Sıcaklığı artırıldığında ne olur? Sıcaklık artırıldığında denge sağa kayar. Yani iyonlar artar. Dolayısıyla çözeltideki derişim artar. XY2'nin çözünürlük çarpımı artar.
X, Y2 katısının miktarı azalır. Neden? Denge sağa kaydığı için arkadaşlar ortamda iyonlar oluşabilmesi için X, Y'nin ne olması lazım? X, Y'nin harcanması lazım. O zaman artanı sorduğuna göre cevap 1 ve 2'dir.